Of ya, bugün de gerçekten çok sıkıcı bir gün. Ne yapsam acaba bugün ya? Hı? Oha! Gözlerime inanamıyorum. Dünyada gördüğüm en güzel kız. Hemen gidip şu kızla tanışmam lazım.
Ay şuradaki adam bana mı bakıyor? Selam.
Ha, el salladı, bana salladı. Olamaz.
Ha, ay ne oldu, niye ağlıyorsun?
<laughs> Bugüne kadar hiçbir kız bana el sallamamıştı. <laughs>
Ay şuna bak ya, ne kadar şapşal, çok tatlı.
Beni burada bekle, hemen geleceğim, sakın gitme.
Ay şapşal mı bu, nereye gidiyor?
Gidip ona çiçek toplayacağım. Hemen şu çiçekleri alayım. Evet, al şunu da, tamamdır. Bu çiçekleri ona götüreceğim. <laughs>
Ay geliyor, nereye gittin sen öyle?
İşte geldim. Bu çiçek senin. Senin için topladım.
Ay ne kadar da romantik bir erkek, çok teşekkür ederim.
Ne demek, bu çiçek sizin kadar güzel olmasa da güzel yani.
Benim adım Ceren, senin adın ne?
Ceren Hanım, memnun oldum. Benim adım da Kemal.
Ay çok güzel bir isminiz var Kemal Bey, ben de memnun oldum.
Ceren Hanım, yanlış anlamazsanız size bir şey sorabilir miyim?
Ay tabii ki sorabilirsiniz.
Acaba rica etsem benimle evlenir misiniz?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Ne? Evlenmek mi?
Evet, ne olur benimle evlenin, ne olur evet deyin.
Ay daha tanışalı 5 dakika bile olmadı.
Olsun Ceren Hanım, bizimkisi ilk görüşte aşk, ne olur teklifimi kabul edin.
Ay peki o zaman, tamam kabul ediyorum, evlenelim hadi.
Aman tanrım, yaşasın. Evleniyorum, yaşasın. Hoppa Gangnam Style. Hop hop hop.
Ay şapşal ya. <laughs>
Evet değerli şehir sakinleri, bugün buraya Kemal ve Ceren'in düğünü için geldik. Alkış!
Bravo, bravo. Teşekkürler, teşekkürler, çok mutluyuz.
Vay be, Kemal abime bak, daha dün geldi bugün evleniyor, çok hızlı bu adam.
Ula oğlum, Kemal bile evleniyor, biz daha evlenemedik oğlum ya.
Evet, Kemal ile Ceren birbirlerini sevmişler ve bugün burada evlenmek için bize başvurdular.
Bravo, bravo. Dıdıp.
Şimdi bir kez daha konuklarımızın huzurunda size soruyorum.
Evet sorun, evlenmek istiyoruz.
Sen kızım Ceren, Kemal Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet kabul ediyorum, 100 milyon kez
Bravo oğlum, bravo ya, helal olsun ya.
Sen Kemal, Ceren kızımızla evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet ediyorum, evet diyorum.
Bravo Kemal abi, bravo, mutluluklar.
Evet, o zaman evlenmeniz zamanı herhangi bir şey yoksa ben şimdi size karı koca ilan edeceğim.
Yok yok, evlenmemize mani hiçbir şey yok, ne olabilir ki?
Kemal, senin sünnet belgen var mı? Sünnet oldun mu sen?
Ne, sünnet mi? Evet oldum ben sünnet.
O zaman sünnet belgeni görebilir miyim Kemal?
Sünnet belgem mi? Sünnet belgem evde kalmış.
Aa, olur mu böyle ya? Sünnet belgesi olmadan nasıl evlendireyim ben sizi?
Ama fakir boş ver ya, kıydık ya sen boş ver, ben oldum sünnet.
Hayır Kemal ya, sünnet belgen olmadan kıyamam nikah.
Aa, Kemal abim sünnet olmadı ki.
Hı, nasıl yani? Doğru mu bu?
Ulan Kerem niye söylüyorsun?
Evet ya, hatta hatırlıyorum, biz küçükken babam eve sünnetçi çağırmıştı.
Kemal, Kerem, çocuklar gelin buraya.
Yaşasın, babam geldi. Yaşasın. Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk çocuklar, siz artık büyüdünüz, sünnet olacaksınız.
Ne, sünnet mi olacağız? Olalım babacığım, olalım.
Tamam, hazırlanın, birazdan sünnetçi gelecek, sizi sünnet edecek, tamam mı? Kemal, Kerem hazırlanın.
Hı, hayır, ben sünnetten çok korkuyorum, olamaz.
Kemal oğlum korkma, korkulacak bir şey yok oğlum.
Evet, sünnetçi geldi. <laughs>
Hı, hayır, ben sünnet olmayacağım. Kaçıyorum.
Kemal oğlum dur, kaçma, geri gel.
Lan çocuk kaçtı, sünnet olmaktan kaçtı.
Hayır, ben sünnet olmayacağım.
İşte hikaye böyle, ben sünnet oldum ama Kemal abim kaçtığı için sünnet olmamıştı.
Evet, sünnet olmadım, korkuyorum, ne var bunda?
Aa, olur mu öyle şey ya Kemal? Sünnet olmadan evlenemezsiniz. O yüzden hemen bir sünnetçi çağıralım.
Ne, sünnetçi mi? Hayır hayır, sakın çağırmayın.
Ya Kemal abi kaç yaşına geldin, hala mı korkuyorsun?
Vay canına, şuna bak yani, kaslı bir adam ama sünnetçiden korkuyor. <laughs>
Ula oğlum ben bile sünnet oldum, bu kocaman adam olmaktan korkuyor ya.
Korkuyorum arkadaşım, zorlama, sünnet falan olmayacağım işte.
Ay Kemal, duymadın mı? Sünnet olmazsan evlenemeyiz.
Ben hayatımda böyle saçma şey duymadım. Ne alakası var sünnetle evlenmenin?
Kemal, şehrimizin kurallarına göre sünnet olmayanlar evlenemezler, o kadar.
Evet Kemal, fakir doğru söylüyor. Bu kuralı biz fakirle eskiden koymuştuk. Sünnet olmayanlar evlenemez.
Hay ben sizin koyacağınız kuralı, çok saçma bir kural. Gerçekten de sünnetten korkmak çok saçma. Ben küçükken 2 kez sünnet oldum.
Ya kardeşim ben eşeğim, ben bile sünnet oldum, korkmadım ya. <laughs>
Ulan sen sus karışma eşşoğlu eşek.
Hı, kardeşim niye öyle dedin ki? Alındım ben şimdi.
Neyine alınıyorsun oğlum? Senin baban eşek değil mi zaten? Hayret bir şey.
Neyse ben sünnetçiyi çağırdım. Birazdan burada olur. Kemal'i de sünnet ederiz.
Ula oğlum düğünün ortasında canlı canlı sünnet izleyeceğiz oğlum.
Evet ya, Kemal abi sünnet olsun. Sünnet, sünnet.
Sünnet, sünnet.
Sünnetçi gelmişken beni de sünnet etsin yani. Ben ne istiyorum?
Sünnetçi geldi, sünnetçi. <laughs>
Hı, lan bu ne böyle? Nasıl bir sünnetçi bu?
Ne varmış ya, mis gibi sünnetçi. Hadi bakalım sünnetçi, sünnet et bunu.
Kim sünnet olmak istiyor bakalım? <laughs>
Oha, bu nasıl sünnetçi? Elektrikli testereyle gelmiş resmen.
Kemal aşkım hadi bir an önce sünnet ol, evlenemeyeceğiz yoksa.
Lan yürüyün gidin, manyak mısınız? Elektrikli testereyle sünnet mi yapılır?
En güzel sünnet testereyle yapılır. <laughs>
Lan yürüyün gidin, psikopat bu. Ben asla sünnet olmayacağım.
Sünnet olmazsan evlenemezsin.
Evet, gel buraya, keseceğim seni. <laughs>
Lan yürüyün gidin, kaçıyorum ben.
Kemal abi dur, kaçma, yakalayın şunu.
Dur kaçma, gidemezsin.
He, lan çekilseniz önümden, Allah kahretsin. Hayır dur. Ölüyorum galiba.
Hayır Kemal aşkım iyi misin? Ne yaptınız Kemal'e?
Eyvah Kemal abi iyi misin?
Testereyle kesti beni, ölüyorum.
Sünnet tamam, hadi ben kaçtım. <laughs>
Hı, hayır dur, ne yaptın abime?
Hepsi sizin yüzünüzden, ölüyorum.
Evet, hepsi sizin yüzünüzden. Sünnet ol demeseydiniz böyle olmayacaktı.
Evet ya, acilen ambulans çağırın çabuk. Merak etmeyin, ambulansı çağırdım, kurtulacaksın abi, merak etme.
Çabuk ameliyathaneyi hazırlayın. Hastanın durumu kritik.
Açın yolu açın, hasta geliyor. Çekilin yoldan çabuk.
Siz burada bekleyin. Ben hastayla ilgileneceğim, size haber vereceğim.
Hayır ya, olamaz Kemal, ne güzel evlenecektik biz.
Umarım abim iyileşir ya, hepsi benim yüzümden, ben söylemeseydim bunlar olmayacaktı.
Evet Kerem, hepsi senin yüzünden. Sünnet olmadığını söylemesen bunlar olmayacaktı.
Özür dilerim Ceren, yani ben nereden bilebilirdim böyle olacağını.
Allah belanı versin Kerem, tamam mı? Defol git buradan, defol.
Ceren dur, böyle söyleme, ben de ölmesini istemem yani abimin, kendi abim.
Sen bizim mutlu olmamızı istemedin. Beni kıskandığın için yaptın
Biliyorum.
Hayır Ceren, ben böyle bir şey yapmadım, saçmalama.
Defol git buradan Kerem, seni görmek istemiyorum, defol.
Peki tamam, sakin ol, gidiyorum ben buradan.
Evet, Kemal Bey'in yakınları burada mı?
Evet doktor bey, buradayız. Kemal'in durumu nasıl?
Ceren Hanım, maalesef Kemal Bey'in durumu çok kötü. Yani sünnet edilmiş ama çok kötü, testereyle.
Evet, yaşayacak mı doktor bey, ne olur söyleyin.
Yaşaması bir mucize. Şu anda birinin kalp nakli yapmamız lazım, birinin kalbini vermesi lazım.
İyi ama kim verecek kalbini, ben vereyim o zaman.
Maalesef sizin kalbiniz uymuyor.
Nasıl yani, ölecek mi şimdi Kemal?
10 dakika içinde kalp bulamazsak ölecek.
Durun bekleyin, ben kalbimi veririm.
Emin misin Kerem komiser? Kalbini ona verirsen bu sefer de sen ölürsün.
Eminim, o benim abim, kardeşim, o yüzden ben kalbimi vermek istiyorum.
Tamam o zaman operasyona başlıyoruz. Buyurun Kerem komiser, içeri geçin.
Bu Kerem ne kadar iyi birisi. Ona çok kötü davranmışım. Kalbini verdi abisi için.
Evet, Kerem komiserin kalbini alıyoruz. Kemal'e veriyoruz. Tamamdır. He, ne oluyor? Neredeyim ben? Yaşıyor muyum?
Kemal aşkım, yaşıyorsun.
Ama nasıl? Çok yaralanmıştım.
Kemal aşkım, birisi sana kalbini verdi. Bu sayede yaşıyorsun.
Vay be, gerçekten mi? Abim nerede? Kerem komiser nerede? Kerem!
Kerem komiser maalesef öldü.
He, sen neler saçmalıyorsun Ceren? Nasıl öldü?
Sana kalbini kim verdi sanıyorsun Kemal?
Hayır, olamaz Kerem kardeşim, hayır!